Bir şey yapıyor.
Ay, çok ciddi olaylar var. Olayların üzerine gideceğiz. Bu hayatta birçok virüsten daha önemli şeyler vardı. Ve ilerliyorduk. Kapıyı açıyoruz.
Olur olur.
Bu da ne? Neler o?
Lütfen, burası karantina bölgesi. Lütfen girmeyin.
Neler oluyordu?
Şu an altını açacağım, karantina bölgesi.
Evet. Çok vahim şeyler oluyordu.
Lütfen girmeyin. Önlem almadan girmeyin. Hayır. Bakın açıyorum.
Ah, inanılmaz.
Yoksa.
Ciddi olaylar vardı burada.
Yoksa.
Evet.
Hazır mısınız?
Bir virüsten daha ciddi ne olabilirdi?
Hazır mısınız?
Aa, bu tip ne ya?
Ne virüsü? Aa!
Bu tip ne? Ay, ay, hayır. Hayır, hayır, hayır. Aman tanrım.
Asistan. Islak mendil.
Bakayım, bakayım. Asistana bakayım.
Aa, bu değil. Islak.
Ay eldivenim yok benim. Ay Allah.
Tamam, bunu sonra kullanırız.
Aa,
Aa, maskeni tak, maskeni tak çabuk.
Allah, Allah sizi kahretmesin Can. Bunu da yaptınız ya. <laughs> Bunu da yaptınız ya.
Evet o.
Ay ay saçımı.
Evet gidiyordu.
Ay ay.
Gidiyordum. Bu rezilliğe daha fazla tahammül edemeyeceğim.